Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Mert Aydoğdu wyreDDa. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Definitive Edition altıncı bölümdeyiz. beşinci bölümü daha demin çektim arkadaşlar. Ee, altıncı bölümü de şu an bunu stok yapacağım. Stok yapıyorum, haberiniz olsun. Ee, bunu da beşinci bölümden iki üç gün sonra falan atacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar en son fail'larda kalmıştık. Fail'larla bitirmiştik. Videoyu da zaten fail'la bitirdik. Gittik yakalandık polise. Ben de kızdım. Yine canı, e, ammoyu, yani çelik yeleği falan filanları daha doğrusu fullledim. Silahları da fullledim arkadaşlar. Uyuz oldum iyice çünkü beşinci bölümdeki faillere. Özellikle o son yakalanmaya. E, şimdi devam edelim. Gidelim bakalım malikanemize. Hızlı bir şekilde. En son Malibu kulübünü de açmıştık. Camları falan kırmıştık. Ee, hatırlarsanız. beşinci bölümü izlemeyen de beşinci bölümü hemen seri bir şekilde, e, kanalımdan izleyebilir. Şöyle bir Malibu'yu alsa mıydık ya? Veyahut da Malibu'yu alalım. En iyisi alalım biz Malibu'yu. Boşuna bir daha sağa sola gitmeye gerek yok. Malibu'nun görevinden devam edelim. altıncı bölümde böyle bir özelliği olsun. Polis arabasıyla da git. Ya hay ananın.
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
Kardeşim or telefonu oldu yani bu.
That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Harbi or telefonu oldu.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Hadi siktir. Evet, Malibu kulübünü direkt satın aldık. Verdik parayı, bastık parayı, aldık arkadaşlar. İyice kızdırdılar beni. Aman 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 aman. Aman kardeşim aman. Yok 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 yok. Yok yok yok. Müzik yok. Heh iyi. Aman direkt direkt telif. Direkt telif. İlk bölümden çok iyi hatırlarım. Zaten yarak yürük yerlere, kusura bakmayın arkadaşlar. Yarak yürük yere bir tane hemen koymuşlar. Aman yavrum. Bak bunda da bir şeyler çalıyor. Geç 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 geç. Geç yani bunu direkt geçelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani telif melif onunla onunla uğraşamam. Evet. Bir arkadaşımız ee, polis tarafından yakalanmış. Onu çıkartacağız. Şöyle bir tekeri falan kopsa on numara olur da yalnız yani şu an arabanın. Onu kaçıracağız arkadaşlar. Ondan sonrakilere zaten bakacağız neler yapacağız. Lan içeride bu ya. İçeride anahtar var. Hapishanenin anahtarı. Nezaletin.
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point!
Selamun aleyküm kardeşim.
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point!
Hoy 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 hayır hayır hayır.
Ten nineteen North
Lan babanız gelsin lan.
You're mine, asshole.
Hemen şunu da alalım. Uy, tarıyor lan bildiğin.
You're really boring me, mister.
Yat aşağıya. Hemen aşağı inelim arkadaşlar.
What do you think?
Kardeşimizi, arkadaşımızı kurtaralım. Hemen çıkaralım. Onlar, onunla daha çok işimiz var çünkü. Hadi lan. Çık çık çık, hadi çık.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Ya ne kadar rahat lan. O baba baba yavaş yürüyüşler falan.
Lose the heat and you get me back to my place.
Klaslar mılaslar. Yat aşağı.
Harder! Harder! Come on!
Yat aşağı. Oy, bir tane daha. Oy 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 oy. Hadi çıkalım hadi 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 hadi.
I may have to hurt you.
Kafayı yiyeceğim ya, çıkamıyoruz da. Atla atla atla, biz de polisiz. Atla atla atla. Atla, geliyorlar, atla, biz de polisiz. Lan ne hava atıyorsun, al sana nani nani. Nani nani nani. Al sana nani, ne hava yapıyorsun? Biz de polisiz, aç yolu aç yolu aç yolu. Of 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 of. Of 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 of.
Can't believe how bad you guys drive!
Yani fail'lar hep beni mi bulması lazım? Bana mı oynuyorsun Rockstar? Bana mı oynuyorsun? Burayı geçiyorum arkadaşlar. Kurtarıp geri geliyorum.
Training.
Lan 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 lan. Arkadaşlar Cam Jones'u kaçırdım. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama hızlı bir şekilde araç değiştirmem lazım. Yan yan veriyor bu araç. Hızlı bir şekilde şu aracı alıyorum. El koyuyorum. Çık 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 çık. Görevimiz tehlike kardeşim. Hadi hadi, ben de sivil polisim. Seri ol.
Yo, this ain't happening, eh?
Gel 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 gel. Ağır zırhlı gel gel. Uf. Yalnız adam arabayı geri almaya geliyordu arkadaşlar. Bizi indirecekti. Polisler yardım etti. Ee, hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Artık yarım kesmeyin şu cümlemi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ee, şeyleri bulmamız lazım. Yıldızları. İlk yıldız ileride bir... Lan yeter yeter yeter. Yeter, vereceğim mermiyi bak, az kaldı. Hatta şunlardan bir tanesini çalacağım bak.
Yalnız bulduğumuz araç da ibretlik bir araç arkadaşlar. Hiçbir özelliği yok. Normal W'ye basınca gidiyor. Yani en hızlı aracı da değil, en korunaklı aracı da değil. Bir tane kapısı yok hatta. O derece öyle bir şekilde gidiyoruz. Hemen şuradaki yıldızı seri bir şekilde almam lazım. dört yıldız olmuşuz bu arada. Hemen üçe düşüreceğim. Aa, paint, işte dur dur paint'e gideceğiz arkadaşlar. İyi geldi aklıma, dur. Aklımda yoktu, çaktırmayın. Haritada gördüm diye. Of, birini ezdiler orada. Birini ezdi sakarlar. Artık dur, artık dur. Oyun motoru her zamanki gibi bizi kurtarıyor. Evet, hiç kimseye bir şey yapmamamız lazım. Yok yok, aslında biz onlar değiliz. Onlar farklı, arkadan <laughs> girişi kırdılar. <laughs> Biz farklı kişileriz. Yalnız bu araç harbi durmuyor ya arkadaşlar, onu ben bir söyleyeyim size. Evet, ilk görevi ilk fail'la bitirdik. İkinci göreve seri bir şekilde gitmemiz lazım. Durun bakalım neler olacak. Nereye koyacak koyacaktık bunu? Abi bu araba niye durmuyor? Bunu, bu ne oğlum? Hah, gitti. Yalnız Rockstar ibretlik şeyler görüyoruz bak bu oyunda. Bilemiyorum yani. Ne yapmaya çalıştınız? Nasıl yaptınız? Nasıl ettiniz? Bilerek mi yaptınız? Bilmiyorum ama yemin ederim bu araçta götü başı ayrı oynuyor. Nereye götürüyorum ben bunu? Nereye gö- Nereye götürüyorum lan ben bunu? Gidiyoruz bir. Aa, hatırladım. Karşıya geçecektik. Karşıya geçecektik, evet evet. Yalnız ben bir tane araca el koymak zorundayım. Sivil polis. Çık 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 çık. Sivil polis. Arkadaşım çık.
Psycho.
Sensin psycho. Şimdi ben de Nomad'im diye kötü bir espri yapacağız ama. Neyse. Buradan da o oyuna göndermeyi yapalım. Evet, karşıda olacak bunun evi. Evet, dümdüz ileride yani. Hiç sapmıyoruz sağa sola falan. Yalnız efsane yapmışlar. Harbiden efsane yapmışlar arkadaşlar. Bu işi yapmışlar yani. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki oyununu oynadığım belli.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
Görev geçildi. Hemen hızlı bir şekilde telefona gidiyorum arkadaşlar. İyice altıncı bölümde şey oldu, piç oldu herhalde. O yüzden görevlere geri dönmemiz lazım. Ah, ah, ne var ya? Şu telefon görevini de hemen yapalım. Galiba birilerini öldürüyorduk. İlk başta mıydı o? İkinci telefon görevinde miydi? Neydi? Bir adamlar vardı işte, yukarılara reklam panolarına falan filan çıkıyorlar. Herhalde o görev olması lazım bu. Baksana abi nasıl zi-, nasıl oynuyor? Telefon yerinden titriyor.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to
Titreşim taktırmışlar.
Yo, what's up?
business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Ama tövbe tövbe, yüzümüze kapattı ya. Evet, bu lavuk hatırladım. Bu lavuk siparişleri bitirene kadar, daha doğrusu bitirmeyene kadar, kırk dokuz siparişi dağıtmayana kadar bizim bunu öldürmemiz lazım.
You making my chill, man.
kırk sekiz kaldı. Hızlı bir şekilde dağıtıyor ve çok hızlı bir lavuk. Bunu da hatırlıyorum.
See?
Şuradan bir yavaşça dönelim. Hiç fail mail olmadan yardırmamız lazım. Çünkü harbiden dediğim gibi biraz altıncı bölümde piç olmaya başladı. Fail'lerle birlikte. Yalnız o da bana fake attı. Güzel bir fake. Ben de aslında motor olsam, motor olsam, motor alsam iyi olacak. Oo abi hadi ya. Yalnız efsane dağıtıyor ha. Şurada da motor vardı. Anlaşıldı arkadaşlar. Bu arabayla olmayacak. Çünkü otuz dokuz kaldı. Gerçekten beni dolandırıyor şu an. Aha dur bakayım nereye gideceksin? Evet. Ver oğlum gazı. Şurada ona hain bir pusu kuracağız arkadaşlar. Çok şerefsiz bir pusu kurmamız lazım. Geliyor. Geliyor. Artık bir taralama almamız lazım. Kör oldum. Harbi kör oldum. Bunu görmediniz arkadaşlar bu arada. İnşallah bana döner. Dönmedi. Yani bayağı bir kör oldum. Eğim yok bildiğiniz. Yani şuradan vurmaya çalışacağım. İnşallah bana doğru döner. Döndü. Döndü, geliyor.
You pissed me off.
Yolunu kapatmayı denedik.
Give me some love, jerk.
Ölmüyor, kafayı yiyeceğim ya.
You crazy son of a bitch! Slow down!
Evet, konağımıza geri dönelim. Üçüncü görevi de yapalım. Altıncı gö-, e, altıncı bölümde bu şekil olsun. Bu kadar olsun arkadaşlar. Hafiften. Beşinci bölümde bayağı bir bahsettim. E, bayağı bir bahsettim derken sadece sonunda bir ufak duble, e, söyledim size arkadaşlar. Bir hatırlatma yaptım. Yani o beş bölümün sadece biri, birinde falan söylemiştirim belki. Bir iki kere falan söylemiştirim. Beğenin, yorum atın diye. Bu altıncı bölüm arkadaşlar. Burada da hatırlatma yapayım. Hatta şu anda durdur abi. Durdur. Bir beğen. Bir yorum at. Hani anladın mı? Güzel bir şey yaz. İyi yaz. İşte efsane yaz. Ne bileyim, yaz yazabiliyorsan arkadaşlar. Çünkü sıfır kanal olduğu için bizim öne çıkmamız lazım acil bir şekilde. Şu anda nereye gidiyorum hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum nereye gittiğimi. Lafa daldık gidiyoruz. Lafa daldık gidiyoruz. Yani arkadaşlar yorumu beğeniyi lütfen eksik etmeyin. Lütfen eksik etmeyin. Tekrar aynı hatırlatmayı yapıyorum. beşinci bölümün sonundaki gibi. Ee, illa G T A Vice City'yi bitirmemiz, Vice City'yi bitirmemize gerek yok. Farklı oyunların da, e, serisi gelecek. Özellikle Need for Speed serisi bayağı bir gelecek yani. Onu söyleyeyim. Eskilerden gideceğiz. Sonra sonra yavaş yavaş yenilere doğru döneceğiz. Seri seri olacak arkadaşlar. Güzel bir hatırlatma yaptım. Yaptığımı düşünüyorum daha doğrusu. Bu telefon görevleri beni bitiriyor ya.
Get to the payphone in Vice Point.
Yok kardeşim, gitmiyorum. O yedinci bölüme kaldı. Bar kavgası. Ya telif atacaksan da at.
What's the problem?
Atacaksan da at.
Some bars refuse to pay.
Keseriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
They reckon they're protected by a local gang of thugs.
Onu bir söyleyeyim.
But don't worry, Tommy. I can handle it.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
Bardaki korumaları indir ve onlara kimin destek verdiğini öğren.
Get in the car, useless.
<laughs> Arabaya binin, işe yaramazlar. Arkadaşlar şu an, e, bu bölümde, e, bu göreve girdiğimiz zaman arkada şarkı çalıyordu. Ona telif atabilirler, haberiniz olsun. Atarlarsa orayı sessiz bir şekilde halledeceğim. Haberiniz olsun yani. Çünkü telif atıyorlar. E, bunu beşinci bölümde de söyledim herhalde. altıncı bölümde de söylüyorum. Belki yedinci bölümde de söyleyeceğim. Bu şekilde müzik çaldığı sürece ben söyleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. En ufak şeye geç. Çünkü birinci bölümde telif attılar.
Dur yolcu dur. Bu da bir çatışmalı matışmalı görev olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi şu dönüşe bak ya, lastik izine. Selamun aleyküm.
I'm not crazy about that sort of thing.
Ee, bu barın sahibi kim? Ha. Burada durmamız gerekiyormuş.
Your protection needs a little more protection.
Bara bak.
Ah, oh, hell, not again. I don't need this crap. These idiots operate out of D B P security around the block. You guys just sort it out amongst yourselves.
I'll be seeing you later.
Yeah, yeah, whatever.
Yani bunu söylemek için güzel bir göt lazım. Arkadaşta da var herhalde, göreceğiz. Hemen rotayı U dönüşüyle çevirdik. Şunları bir ziyarete gidelim. Bir selamun aleyküm diyelim. Bir onlara da hayırlı bayramlar dileyelim. Onlara da güzel günler dileyelim. İyi akşamlar dileyelim. Selamun aleyküm. Birader yalandan tarama. Yalandan tarama. Bunları da öldürmemiz lazım herhalde. Ananı satayım, araba nereye gitti? Lan nasıl yapacağız? Dur dur dur. El koy. Lan buna nasıl el koyacağız? El koyuyorum lan arabaya. İn aşağı. İn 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 in. Sivil polis, sivil polis. Hadi hadi hadi. Vatani şeyler. Hadi lan, hadi lan. Eh, adamlar da peşimizde. İnşallah yapamadın edemedin falan demez, o kadar uzaklaşmamışlardır. Bas abi gaza, bas. Bas o lavukları tek tek yakalamamız lazım. Tek tek vurmamız lazım. Şuradan polis çıkmasın. He, iyi çıkmadı. Geldim kardeşim, geldim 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 geldim. Yat aşağı. Vurun lan şunu. Hadi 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 hadi. Anam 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 anam, hayır hayır hayır. Lan piçe bak ya. Selamun aleyküm. Bizi yalandan tarama.
You little wimp.
Adamlar da yok oldu. Evet. Arkadaşlar, e, altıncı bölümden de bu kadar olsun.
Daha fazla uzatmayalım. Ee, yedinci bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, yorum atmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın ki kanalı devam ettireyim. Benim de bir hevesim olsun, bir şeyimiz olsun yani, bir uğraşımız,
Tommy, we gotta talk about stuff.
What's the problem, Lance?
emeğimiz, bak emek veriyoruz.
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that.
Bıktı artık bu arada arkadaşlar Tommy, haberin şeyler, e, Lance.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy.
Lance haberiniz olsun.
This is tough enough without you getting all emotional on me.
Bu ne abi?
Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
Serhat, bu ne Serhat?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off, okay? I'll talk to you.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.